Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben YouTube Eğitmeni. Bu videomuzda sizlerle beraber sadece bir günde 300 abone olmayı göstereceğim. Açıklamaya bir link koyacağım, site linkini. O linke geleceksiniz ve sizi kayıt olacaksınız. Kayıt olduktan sonra sizi böyle bir yer karşılayacak. Buradan şuraya geldiğinizde bakın puan arttırın diyor. Buradan biz puanlar arttıracağız. Öyle de abone kasacağız. Ben bundan puan arttırmayı göstereyim size. Ben diyelim buna basıyorum. Abone ol diyorum arkadaşlar. Şimdi puanımız zaten 19 olacak herhalde. 10 puan verirse. Neyse, abone ola bastım. Çıkıyorum. Bakalım 19 olacak şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi böyle kasıyorsunuz arkadaşlar. Ben bir tane daha kasacağım ve şey yapacağım. Kasalım. Abone olduk. Çıkıyoruz. 10 puanımız daha gelsin. 29 puan olalım. Arkadaşlar bu sitede abone kasıyoruz, beğeni kasıyoruz, Instagram takipçisi vesaire şeyler oluyor. Ya abone hızlı bir şekilde gelirse size gerçekten arttığını da gösteririm. Şu anda 526. İnşallah hızlı bir şekilde gelir. Ben de gösteririm. Neyse, bir miktar puan kastıktan sonra şuna basıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi şu. Basıyoruz buna ve böyle bir yer karşılıyor. Buradan abone kanal sayfası diyoruz. Kanal linkimizi şuradan ta ki şuraya kadar kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Burayı bence 5 puan yapın. Daha geç abone gelir ama daha fazla gelir. Ekleyin diyorum ve eklendi arkadaşlar. Birazcık daha puan kasalım. Belki o zamana kadar şey olmuş olur. Abone gelmiş olur. Buna da abone olalım. Şöyle abone olduk. Çıkalım. Belki gelmiştir bir tane. Gelmemiş şu anda. Arkadaşlar bu arada gerçekten çok hızlı abone geliyor. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bu videomun altına kazandırıyoruz yazarsanız, yani daha doğrusu katılıyorum yazarsanız abone çekilişimize katılmış olursunuz. Onun da bilgisini verelim. Belki gelmiştir. Gelmiş gördüğünüz gibi iki tane. Puanımız 39. İndi galiba. Kanıtlı bir şekilde de gösterdim zaten sizlere. Bakın 15'e düşmüş. Geliyor gördüğünüz gibi. 20 hatta 529 oldu. Çok hızlı bir şekilde geliyor. Diyelim 100 tane kastınız arkadaşlar. 20 tanesi gider. Bizde yalan yok abicim. 20 tanesi gider yani. Öyle uyanıklar da var. 100 tane kasarsanız 20 tanesi gider bakın. O yüzden bir Yani bir kez bu siteye geldiğinizde 100 abone falan birden kasın. Ondan sonra çıkın, yoksa o kastığınız puanların falan bana göre hiçbir etkisi olmaz arkadaşlar. Yani bir kez geldiğinizde böyle bir 100 tane abone kasın ki yani 20 tanesi çıktığında şey olur. Yine de 80 abone gelmiş olur. Bakın 530 oldu. Ben biliyorum videoyu çektikten sonra düşecek. Ama ben ne yapacağım? Videoyu çektikten sonra hemen atacağım. Sonra devam edeceğim ki düştüğünde abonem düşüyor ya. İşte onun olmaması için bunu yapacağım arkadaşlar. Videomuzda 3 dakika 45 saniye olmuş. Ben bu kanala abone oldum diye hatırlıyorum. Şimdi abone olduğumuz bir kanalsa ne yapacağız? Direkt yine kapatacağız. Bakın puanımız gelecek. 10 puan geldi yine gördüğünüz gibi. Bakalım 531 oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçek. Hatta inanmayanlar için sayfamı da yenileyim. Gerçekten geliyor 531, bakın gördüğünüz gibi. Gerçekten de arkadaşlar abone geliyor. Dediğim gibi çekilişimize de katılmak için açıklamaya, daha doğrusu pardon, yorumlara katılıyorum yazıyorsunuz. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.